Bazen böyle şehir dışından, yurt dışından gelenler oluyor. Bugün de Antep'ten misafirlerimiz var. Bizim gönül dostlarımız. Bu kardeşlerim ta Antep'ten kalkıp gelmişler. Size yarın öbür gün buraya bir daha gelme fikri rahmani olarak vicdandan iletildiğinde siz böyle çeşitli bahaneler üretebilirsiniz. Aklınıza böyle bir vesvese geldiğinde haftaya o vesveseye yenik düşmemeniz için, hatta daha fazla insanı kazanmak için, daha fazla insanın imanına vesile olmak için kardeşlerimiz size lisanı halleriyle bir ders veriyorlar. Bakın biz bu halimizle binler meşakkati, yolculuğu göze alıp buraya geldik. Bu kadar mesafeleri teptik ama sen arka mahalledesin, arka sokaktasın, paran var, imkanın var, araban var belki, sapasağlamsın vücut itibariyle. Dıştan bakıldığında harika görünüyorsun ama içten bakıldığında belki çok daha hastasın. Biz Yakup'la konuştuğumuzda bu konu gerçekten beni çok etkilemişti. Dedi ki sokaktaki insanlara bakıyorum. Hazreti Eyüp Aleyhisselam kıssasından aldığım derse bakarak diyorum ki ya iç dışa dış içe bir çevrilsek o sokakta çok sağlıklı görünen insanların haline acıyorum çünkü benden çok daha fazla hastalıklı görünecekler. Bu dersi gerçekten ehlinden alınca çok daha tesirli oluyor. Şu hakikatlerin biraz daha derinine inelim. Şimdi kardeşlerimiz iç alemlerinde hepimizden sağlıklılar. Ama dıştan bakınca bizler çok sağlam duruyoruz. Fakat iç alemimizde en ufak bir rüzgarda savrulacak kadar zayıf imanımız var. Ve kalbimize binler yerden hücum etmiş, oklar, mızraklar saplanmış, yara almış bir vaziyette kanayan bir imanımız var. Ruh darmadağın, karşılaştığınız namahrem manzaralara bakarak aldığınız yaralardan, darbelerden sersemlemiş bir halde. Kimisinin ruhu siyasetten dolayı darmadağın, kimisinin ruhu futbolu takip etmekten darmadağın, kimisinin ruhu zaten günahlardan aldığı darbelerden, kimisi zaten içkiyi dökmüş kezzap gibi ruhunu perişan etmiş, iman namına bir şey kalmamış, ruh küçücük kalmış. Ruhu genişleten şey nedir? Nurdur. Ruh nur ile beslenir ve teali eder. O yüzden kalpler yalnız Allah'ı anmakla mutmain olur. İnsanlık bugün manevi bir buhran geçiriyor. Dışarıdan baktığımız zaman teknolojimiz harika seviyelere gidiyor gibi gözüküyor fakat o yüksek hızlı trenlerin içindeki insanlar yüksek hızları yakalayamıyorlar. Tam tersi eski hızlardan çok daha yavaşlar. O atın sırtındaki kahraman sahabelerin hızından çok daha yavaş, kendi ayaklarını kanatırcasına tıpkı Mekke'den Medine'ye hicret eden kahraman Aliler gibi, Ali Murtazalar gibi olamadığı için onlardan çok daha yavaşız. Onlar yüksek hızlı trenlere, uçaklara, jetlere binmediler fakat hepimizden daha süratliydiler. Evet, Firavun çok başarılı gözüküyor değil mi kariyer açısından? Bir ülkenin lideri yani. Hazineler dolusu altını var. Batı bize buna başarılı gözüyle bak diyor. Aldanma Müslüman. Başarılı olan o değil. Kur'an'ını okursan göreceksin ki evsiz kalan Hazreti Musa başarılı. Evsiz diyoruz ya, bugün evsiz insanları başarılı görüyor muyuz? Sen neyle neyi değiştirmişsin ki zihnin bu kadar karışık da hiçbir şeyi anlayamıyorsun. Kendini çok süratli, çok hızlı, çok üstün zannediyorsun fakat gün geçtikçe o manevi buhran yiyip bitiriyor içini. Çünkü sen sadece maddeden ibaret değilsin. Senin arka planında bir mana var, maneviyat var. Eğer ruhunu aç bırakırsan, kalbini beslemezsen o açlık beden açlığına benzemez kardeşim. Ölümün uzun sürer. Uzun bir ölümle ruhun feryat ediyor.
Ondan intihar etme isteği. Ondan bu mutsuzluklar. Benim bir akrabam var abi. Şöyle bir durum onda sürekli nüksederdi. Mutsuzluğundan dolayı sürekli depresyona giriyor. Maddi imkanı da var. Kalbimde bir boşluk var, ruhumda bir boşluk var diyor, alışveriş yapıyor. Sürekli evin mobilyalarını değiştiriyor. Yenisini satın alıyor. İyileşiyor mu? İyileşmiyor. Daha da kötüye gidiyor. Dünya refah seviyesi en yüksek olan ülke değil mi? Herkes ağız suyunu akıtarak bakıyor. Ama onlar tam tersi, onlar da sana özeniyor. Senin mutluluğuna özeniyor. Neden? Çünkü kalpleri kapkara. İman nuru yok ki. Kardeşim, bu dünyada sizi envai çeşit eğlenceye çağıranlar var biliyorum. Bazı kızlar çok cazip geliyor biliyorum. Bu asrın bir desisesi, eski asırlarda Avrupa'nın en bozuk ülkeleri bile giyinik insanlardı yani. Tesettür orada da bir nebze vardı yani. Ama bu asırda abi insanlar yatak odasında giymediği kıyafetleri dışarıda giyiyor. E normal yani bu asırda o yüzden bir insanın imanını muhafaza etmesinin bu kadar zor olması. Ama o ölçüde de kardeşim kazanç büyük. Çünkü bir haramın terki vacip yani, o vacip üzerinden yüzlerce sünnet yapmış gibi sevap kazanabilirsin. Menfi ibadet cihetinden başına bir piyango konmuş gibi ani kazanımlar elde edebilirsin. Ama sen ne yapıyorsun? Of o neydi be diyorsun. O paketine aldandığın şey içinde bir cehennem hediyesi olan, bir zakkum hediyesi olan bir zehirli meyve, dikenli bir kaktüs. Onu yutuyorsun. Sana bunu yutturuyorlar. Müslüman çocuğunu elimizden alıyorlar. İslam düşmanları seni böyle yenmenin planını yapmış ve o planı yürürlükte işletiyorlar ve biz evladımızı kaybediyoruz. Bir şehevani beş dakikalık lezzet için ebedi hayatını yakıp atan, dinini ayaklar altına alan bir bakış açısı için. Kardeşimin bulunduğu şehirde bile konforu sizinle kıyas edildiği zaman çok farklı. Allah bir imtihan vermiş ama o adam madalya gibi takmış bunu. Bir şeref bilmiş. Maşallah, Allah nazardan saklasın ve o durumu fırsata çeviriyor. Oradan kalkıp sırf çınar altında sizi görmek, size manevi bir destek olmak ve şu sohbete katılmak için. Ama benim kardeşim sapasağlam, arka sokaktan gelemiyor. Arabası da var abi, parası da var, imkanı da var. Belki de o yüzden gelmiyor zaten. Niye? Çünkü esas musibet dine gelen musibettir. Onun dinine musibet gelmiş, namazı yok, secdesi yok. Hepsinin ötesinde Allah korkusu yok. Ondan o adamın kalbi taşlaşmış, kupkuru kalmış. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın insanı en çok duygulandıran hatırasını anlatıyorsun. Adam etkilenmiyor. Duvar bile daha çok etkileniyor. Niye? Kalbi katılaşmış. Kardeşim ne olacak bu halimiz ya? Burada yaşarmayan göz ahirette seni nasıl kurtarsın? Çünkü Allah için akan her bir gözyaşı cehennem ateşine damladıkça söndürür onu. Ama sen ne Allah için ağladığın var, ne ilim meclisine karşı bir ilgin var. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam sohbet yapacak, tıklım tıklım değil mi? Hepimiz akar gideriz yani. Hindistan'da deseler uçarız oraya. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam gelmiş deseler yerimizde duramayız. Kalbimiz kuş gibi olur. Kendimizi kaybederiz değil mi? Allah Resulü'nü bir kere göreyim. İnsanlar rüyada görmek için bile kendini parçalıyorlar. Allah Resulü'nün sevgisi böyledir. Düşünün o manzarayı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sohbet yapıyor.
Allah'ı anlatıyor kardeşim. Ve o sırada üç kişi giriyor. Bir kişi o kalabalığı bir şekilde böyle yararak, insanların omuzlarını böyle ayırarak bir yer zorla kendine buluyor, çöküyor oraya oturuyor. İkinci kişi bakıyor ki ya hiçbir yer yok yani, nefes dönmüyor. Ayakta bekliyor. Üçüncü kişi kalabalığı görüyor, dönüyor gidiyor. Hadiste böyle rivayet ediliyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam birinci kişiyi müjdeliyor. İkinci kişiye diyor ki sen utandın insanları rahatsız etmeye, Allah da sana azap etmeye ar eder manasında bir şey söylüyor. Üçüncü kişiye diyor ki o kimdi? Falan kişi. O ilim meclisinden yüz çevirdi, Allah da ondan yüz çevirdi. Sen buraları yüz çevirmenin ne demek olduğunu biliyor musun? Belki kalbendir, belki fiilendir kardeşim. Abi ben burayı çok seviyorum ama nefsimi yenip gelemiyorum. Allah muhafaza kardeşim. Ahirette neyle etiketleneceğini ben bilmiyorum. Allah biliyor. Kendini hangi grup arasında görmek istiyorsan oraya yazdır. Bu dünyada üç beş kişinin lafı için ebedi hayatını satıyorsan zaten akıllı bir tüccar değilsin, kusura bakma. Zaman diyor üstad, ahir zamandır. Zaman iman kurtarma zamanıdır. Çünkü bu zaman eski zaman gibi değildir. Eski zamanda imanı kurtaran on el varsa şimdi bire inmiş. İmansızlığa sevk eden sebepler eskiden on ise şimdi yüze çıkmış. Şimdi iman kurtaran sayısı ondan bire düşmüş. İmansızlığa sevk eden sebepler ondan yüze çıkmış. Yani muvazene acayip bozulmuş. İşte böyle bir zamanda imana hizmet için dünyaya el atmadım, dünyayı terk ettim diyor Bediüzzaman Hazretleri. O yüzden zaman iman kurtarma zamanı. Diyor ki bir yerde, tahlillerde belki bilirsiniz tarihçi hayat eserini okuduysanız. Karşımda müthiş bir yangın var, alevleri göklere yükseliyor. İçinde imanım yanıyor. Evladım tutuşmuş yanıyor. O yangını söndürmeye, imanımı kurtarmaya koşarken yolda biri beni kösteklemek istemişti. Ayağım ona takılmış, ne ehemmiyeti var? Bu müthiş yangın karşısında bu küçük hadise bir kıymet ifade eder mi? Dar görüşler, dar düşünceler diyor. Ya bu kadar büyük bir meselemiz varken biz başka bir mesele arar mıyız kendimize? Değil mi? Dördüncü meselede ne diyor mesela? yedi sene, on üç sene geçmiş. Gene İkinci Dünya Savaşı'ndan hiçbir haber sormamış. Ya İkinci Dünya Savaşı ya, ülkeler birbirini yok etmek için savaşıyor. seksen milyona yakın insan ölmüş. Daha fazla insan belki göç etmiş. Berbat bir ortam. İngiltere mi galip geliyor, Almanya mı galip geliyor? Ya bugün Fenerbahçe Galatasaray'la maç yapsa insanlar işi gücü bırakıyor. Bir de cihan harbi olacak, takip etmeyeceksin. Üstad Hazretleri takip etmemiş. İkinci Dünya Savaşı'nı hiç merak edip radyodan dinlememiş. Demişler ki neden takip etmiyorsun? Demiş ki ömür sermayesi çok azdır, lüzumlu işler çok fazladır. Şimdi seni ilgilendirmeyen meselelerle ilgileniyorsun. Bir insanın İngiliz ve Alman kadar serveti bulunsa, aklı da varsa bu davayı kazanmak için harcaması gerekir. İnsanın başına öyle bir dava açılmış ki cehennemi kazanmak, cenneti kaybetmek gibi bir dava başına açılmış. Bir tehlike sana yaklaşıyor kardeşim. Düşün, rayların üstündesin. Son sürat hızla hızlı bir tren sana doğru yaklaşıyor. Seni ezip geçecek belki. Biz bağırıyoruz. Murat abi gelsene bu tarafa abi. Tren geliyor. Treni de fark etmiyorsun. Böyle donuk donuk bakıyorsun. Biz ne deriz abi sana? Herhalde deriz aklını yitirdi. Şimdi müthiş bir tehlike bize yaklaşıyor. Cehennem gibi bir tehlike. Ezip geçecek, perişan edecek, berbat bir hayata bizi belki giriftar edecek bir tehlike bize yaklaşıyor. Enes kendine gel kardeşim. Çınaraltına koş diyorum. Böyle bakıyor. Abi La Liga'da bu hafta neler oldu bilsen. Kardeşim ne La Liga'sı?
Senin ligin başlıyor ya. Şeytanla derbin var. Maalesef insan çok kolay aldanıyor kardeşim. Halbuki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki kim ilim tahsil etmek için bir yola girerse Allah ona cennetin yolunu kolaylaştırır. Günahkar olarak oturan ilim meclisine affedilmiş olarak kalkar demiyor mu? E diyor. Cenab-ı Hak onların hepsini müjdeleyin diye meleklerine haber vermiyor mu? E veriyor. Sırf Allah'ı konuştular diye, Allah'ı andılar diye. Melekler diyor ki ya Rabbi orada bir kişi var. Başka bir niyetle gelmiş. Allah onu da diğerlerinin hürmetine affettim demiyor mu? E diyor. Kardeşim istersen git evde otur ya. İstersen ahiretini kurtarmaya çalışma. Git evde yat ya. Git evde PlayStation oyna. Assassin's Creed oyna. İstersen P U B G oyna kardeşim. Bazılarına mantıklı gelmeye <laughs> başladı. Ama kardeşim hesap et yani. Şimdi üstad diyor ya, medenilere galebe çalmak ikna iledir. Vahşi cahillere olduğu gibi icbar ile, zorlama ile değildir. Öyleyse gel Osman abi bizi ikna et. E kardeşim seni çağırıyor nefsin, şeytanın. Onlara sor. Benim arkamda yaptığım hataların zihnimdeki baskısını kaldırabiliyorsan, istikbalde, gelecekte bana ne olacak endişesini ortadan kaldırabiliyorsan, ölümü öldürebiliyorsan, kabrin kapısını da kapatabiliyorsan, öyleyse geleyim seninle her şeyi yapayım. Yoksa sus, karışma. Eğer benim ölüm derdimi tedavi edemiyorsan sus kardeşim. Bana derman değilsin. Benim başıma gelecek o bana yaklaşan hızlı treni, o tehlikeyi, beni ezip geçecek olan tehlikeyi daha da berbat hale getiriyorsun. Aleyhime çeviriyorsun. Bana yardım etmek istiyorsan gel şu tehlikeyi lehime çevir. Ölümü benim için asan kesen bir cellata değil, beni cehenneme atan bir çukura değil, bir basamağa çevir, bir salıncağa çevir. Ona basayım, ölümle beraber bir pasaportu alayım, cennete gideyim, ebedi saadete gideyim. Böyle bir çözümün var mı? Yok ama P U B G'de seni zirveye taşırım <laughs> diyorsa bir faydası yok kardeşim. Yok ama işte zinada seni şehrin bir numarası yaparım diyorsa bir faydası yok yani. Zarardan başka bir şey değil kardeşim ya. Ne ile neyi değiştiriyorsun? Ebedi hayat ya. Sonsuzla hangi rakamı kıyas edersen, istersen bir milyon yıl yaşa, sonsuzla kıyas edildiğinde kaldıraç çöp yani, sıfır hükmünde. İmam Gazali diyor ya, dünya gibi bin tane dünya olsa, her birisinin içi ağzına kadar buğday dolu olsa, her bin yılda bir bir tane karga o ambardaki buğday tanelerinden bir tanesini yese o biter, sonsuz bitmez. Ebedi hayatın önünde. Ben teklif ediyorum, ister kazan, ister kazanma, ister peşine düş, ister düşme ama şunu unutmayalım. Sadece kendini kurtarmak da yetmez. Başkalarının imanını kurtarmak da, ona koşmak da bizim vazifemiz. Cenab-ı Hak tebliğ farz kılmış. Bir kavmi helak ediyor Allah. Helak emrini veriyor. Azap melekleri dünyaya iniyor. Sonra Cenab-ı Hakk'a diyorlar ki ya Rabbi burada sana ibadet eden bazı kullar da var. Gece namazına kalkıyorlar. Cenab-ı Hak diyor ki onları da helak et. Çünkü onlar emri bil maruf nehi anil münker yapmıyordu. Biliyordu fakat anlatmıyordu. Demek ki bilip anlatmamak farzın yerine gelmemesi demek. Demek ki bir azap sebebi. Yanındaki adam ebedi saadete gidecekti bak. Ebedi cehennem ne demek? Ebedi aç kalmak, ebedi susuz kalmak, ebedi ızdırap. Adam buna gidecekti. Sen adamı oradan kurtardın. Ebedi ateşin içinden kurtardın. Ebedi saadete, ebedi lezzet diyarına. Bu adama vesile oldu. Ne kadar büyük bir şey değil mi? Bir de senaryonun B şıkkı var. Yanından Arkadaşın geçiyor, erkek. Şimdi dilim dönmez, ben beceremem falan diyorsun. Neyse diyorsun, ben işime bakayım. Anlatmıyorsun. Sohbete gidiyorsun, başkasını götürmüyorsun. Sohbette bir şeyler öğreniyorsun, arkadaşlarına anlatmıyorsun. Ahirette o kişi senin yakana yapışır mı, yapışmaz mı? Yapışacak. Sen neden beni kurtarmadın? Ya Rabbi bunu affetme diyecek. Eğer bana azap edeceksen ona da azap et diyecek. Çünkü beni kurtarmadı, azabıma sebep oldu diyecek. Vebale bak. E ne yapacağız? Sahabe ahlakını alacağız üstümüze. Hubeyb bin Adi'yi daha önce anlatmıştım size. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kutlu sahabesi. Efendimizin çok sevdiği, o aramızda dolaşan şehit, duygulandıran şehitlik hikayesi diye anlatmıştık. YouTube'da videosu da var. Hubeyb bin Adi öyle mükemmel bir insan ki İslam düşmanları tarafından yakalandığı anda işkenceyle şehit edilecek. Ne yapıyor biliyor musunuz? Müşriklerin yüzüne bakıyor. Önce onlara tebliğ yapmaya çalışıyor. İslam'ı anlatıyor. Onlar onu öldürmeye çalışırken, işkence yaparken. Sonra açıyor ellerini, ya Rabbi müsait bir çehre bulamadım ki seni anlatayım. Şu derde bakar mısınız ya? Şu dert bizde olsa müsait bir çehre ararız. Ya Rabbi müsait bir çehre bulsam seni anlatayım deriz. Biz bırak müsait bir çehre aramayı, yanımızdan geçiyor abi müsait çehreler. İçiniz sızlamıyor mu abicim? Kaçırdığı namazlar için üzülmüyor musunuz? Cehenneme gidecek bu insanlar. Gece nasıl rahat uyuyoruz? Dert kardeşim dert. Adamları Antep'ten buraya getiren, bin bir türlü çileyi katlanıp buraya getiren bu dert işte. Sahabeler o dertten dolayı senin bugün Müslüman olmanı sağlayan bu coğrafyalara imanı taşıdılar. Ebu Ayyub el Ensari İstanbul'da, İyad bin Ganem Anadolu'nun kapısında, bin bir sahabe sancağa getirdiler. Bize kadar mısralar harika yazıldı. Peki ya biz? Biz bu yükü taşıyacak mıyız kardeşim? Taşımıyoruz. Maalesef kaçıyoruz. Bir hadis-i şerifte geçiyor ki bir adamın seninle imana gelmesi sahra dolusu kırmızı koyunlardan daha hayırlıdır. Bir kişinin senin vesilenle hidayete gelmesi güneşin üzerine doğup battığı her şeyden daha hayırlıdır. Kabe'den de mi ya Resulallah diyor. Evet, Kabe'den de daha hayırlıdır. Ya bu zamanda o yüzden diyor Üstad, en büyük bir ihsan, bir vazife imanı kurtarmaktır. Başkalarının imanına kuvvet verecek bir surette çalışmaktır. Çünkü iman gidiyor. İman gitti mi hiçbir şey anlam ifade etmez. Gelin ümmet için dertlenelim, bakın kardeşinin derdiyle dertlenmeyen bizden değildir diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Gelin kardeşin derdiyle dertlenelim. Ne derdi var? Müslüman gibi yaşaması gerekirken Müslümanım diyor ama Müslümanca yaşamıyor. Allah var diyor ama yok gibi yaşıyor. İşte en büyük dert sana. Gelin bunu çözmek için uğraşalım. Ve size son olarak Zeynelabidin'i anlatayım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın torunu Hazreti Hüseyin'in oğlu, Kerbela'nın şahidi, Hazreti Hüseyin'in neslinin devam ettiği tek kişidir. O yüzden ona imamların babası denilir. Eğer Zeynelabidin'i tanısaydı insanlar hayali Noel Baba karakterini değil, Zeynelabidin'i çocuklarına anlatırlardı. Çünkü o hayali değil, gerçek. Abdest alırken sapsarı kesilen, namaz kılarken tir tir titreyen bir İslam kahramanı. Bu denli Allah korkusuyla yaşıyor. Ve o korku sayesinde bulunduğu şehirde hiç kimse bilmezmiş. Her gece bir fakirin kapısına gidiyor, ve erzak bırakıyor. Hani peygamber torunudur diye ona bir şeyler geliyorsa bu şekilde bir erzak paketi yapıyor. Belki bir un çuvalı yapıyor, sırtına atıyor, taşıyor. Bir gün vefat ettiğinde Zeynelabidin sırtına bakıyorlar ki dokunsan kan çıkacak derecede şu büyüklükte bir nasır. Bunu gören Gassal anlayamıyor. Sonradan anlıyorlar ki hiç kimsenin haberi yokmuş. Her gece insanlardan habersiz birinin derdi için koşar, sırtına o yükü alır ve o yükü bir muhtacın kapısına bırakır. Müslümanların o günkü ihtiyacı oydu. Ve Zeynelabidin'in sırtında böyle bir yara çıkmıştı. Ne derdi vardı ki Zeynel Abidin'in? Ümmet derdi vardı. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın Müslüman kardeşinin derdiyle dertlenmeyen bizden değildir sözü ona yeterdi. Ve o yüzden düştü yollara. Revan oldu, ayakları acıdı ama yokuşları tırmandı. Ama yokuşların aşağısında yuvarlandı. Belki düştü, belki dizini kanattı ama koştu. Her gece bir başka fakirin kapısına erzak ulaştırdı tek başına. Ne olurdu birisi ona yardım edeydi. Ne olurdu birisi onun yükünü taşıyaydı o gece. Bir başka dertli daha olsaydı da çıksaydı o da sokağa. Zeynel Abidin'in yükünü biraz hafifletseydi. O gün ümmetin derdi belki erzaksızlıktı. Bugünse dünya nimetlerinin çokluğu, imanın azlığı. Abilerim, kardeşlerim, şu suale bir cevap verseniz. Bugün ümmetin derdine Zeynelabidin gibi koşmak için daha neyi bekliyoruz? Niye kalbimizde bir dert yok da insanların imanı için çırpınmıyoruz? Böyle yerlere insanları getirmek için çırpınmıyoruz, koşmuyoruz. Niye yük taşıyanların yükündeki o ağırlığı hafifletmiyoruz? Niye bu yükü taşımaya çalışanların sırtının nasır olmasını bekliyoruz? Niye bu yükü taşımaya çalışanların öldüğü anı bekleyerek ahvah demeyi bekliyoruz? Niye o yükü biz de paylaşarak yükün altında ezilenlere yardım etmiyoruz? Onların sırtını kanatarak onlara zulmediyoruz. Yoksa senedimizi aldık da imanımızı kurtardık mı? Yoksa bizim artık korkacak bir şeyimiz kalmadı mı? Bir fırsatını bulup her yerde ama her yerde Allah'ı anlatmak lazım. Rabbim Zeynelabidin olmayı bize nasip etsin. Allah rızası için El Fatiha.